Arkadaşlar merhaba. Bugün ekşi mayalı tost ekmeği yapacağız. Evet, şimdi malzemelerimize başlayalım. İlk önce tartımı ayarlayayım. Evet. beş yüz gram tam buğday unu ekleyeceğiz. Bir dakika. Evet. beş yüz gram. beş yüz gram tam buğday unu koyduk. Şimdi içerisine on gram tuz koyuyorum. Ortasına şöyle koyalım. on gram tuz koyuyorum. kırk beş gram şeker koyuyorum. üç yüz otuz beş gram suyumuz var ama su yetmezse biraz daha ilave edeceğim. Suyumuzu ekliyorum. kırk beş gram sıvı yağım var. Ben zeytinyağı kullanıyorum ama siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ben daha sağlıklı olsun diye zeytinyağı kullanıyorum. Evet. Şimdi ekşi mayamızı koyacağız. Evet, ekşi mayamız da yüz gram arkadaşlar. Ekşi mayamı şöyle göstereyim. Gözenekleri gözüküyor mu? Hı hı. Şimdi yüz gram ekşi maya koyacağım. Sıfırlayacağım tartımı. Evet. Şimdi koyalım. Evet. Tamam.
Arkadaşlar hamuru yoğurdum. Elimi yağladım. Biraz yağ döktüm elime. Yağladıktan sonra bunu böyle toparladım. Hamur biraz cıvık oluyor. Cıvık olan hamuru yağla böyle toparladım. Şimdi bu iki saat dinlenecek. O iki saatte ben bunu yarım saatte bir katlandırma yapacağım. Şu şekil. Şöyle katlandırma yapacağım. Ondan sonra iki saat sonra kalıba alacağım. Sonra bu dolapta bir gece bekleyecek. Ertesi sabah bunu pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu kalıba alacağız. Ee, bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar şimdi kalıba aldım. Şimdi bu e, iki parmak kalınlığı kalacak şekilde, yani şuraya kadar falan kabaracak. Kabardıktan sonra oda sıcaklığına kabaracak. Ağzını kapatacağım. Poşete geçireceğim. Kabardıktan sonra e, kontrol edeceğim. İki parmak kalacak şekilde kabardıktan sonra dolaba atacağım. Ertesi gün, yani sabah da olur, öğlen de olur, pişireceğiz.